Havaların ısınmasıyla hayvanlarının otlak ihtiyacını karşılamak için sürüleriyle yola çıkan besicilerin yaylalara gidiş yolculuğu drone ile görüntülendi. Bolu'nun Yeniçağa ilçesinde besicilerin hayvanlarının otlak ihtiyacını karşılamak üzere yaylalara gidiş yolculuğu başladı. İlçeye bağlı köylerde çiftçilik yapanlar yayla mevsiminin başlamasıyla büyükbaş hayvanlarıyla yaklaşık 4,5 ay kalacakları yaylalara doğru yola çıktı. Akıncılar köyündeki besiciler de bakımını yaptıkları 200'ün üzerindeki büyükbaş hayvanla köylerine yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta bulunan yaylalara yaya olarak hareket etti. Köy ile yayla arasındaki güzergahta D100 karayolundan da geçmek zorunda kalan yaylacılar polis ekiplerinden yardım istedi. Yaylaya göç eden vatandaşların talebini değerlendiren polis ekipleri Yeniçağa'nın sanayi mevkiinde yolu çift yönlü ulaşıma kapatarak hayvanların karayolundan geçmesini sağladı. Besicilerin yaylaya göç yolculuğu drone ile görüntülendi. Akıncılar Köyü Muhtarı Mustafa Ergin her yıl 1 Mayıs'ta yaylaya göç ettiklerini söyledi.
1 Mayıs'ta yaylamıza göçeriz. 15 Ağustos 12 Ağustos arası tarihleri ineriz. Yani hasılat sonuna kadar devam eder. Hasılat sonuna ineriz. Yaylamızın otlakiyesi güzeldir. Yayla olaraktan bir ağaç olaraktan şeyi yoktur ama ağaçlık olaraktan otlakiyesi çok güzeldir. Kekiktir. Hayvanımıza çok yarar. Köyde meramız olmadığı için bu tarihlerde inip çıkıyoruz. Zaten yaylanın göçme tarihleri 1 Mayıs.